Merhabalar. Bugün sizlerle sketchbook'umda yaptığım çizim fikirleri adlı bir video yapacağım. Hani düz sketchbook'unuza düz çizmek istemiyorsunuz ya da sıkıldınız ya. İşte bu video. Harika fikirler vereceğim size. Ben de ya kendim buldum ya da yurt dışındaki çizerlerden görüp yaptığım şeyleri şimdi size söyleyeceğim. Bu arada sketchbook'umu bitirdim. Hepsini gösterdiğim bir videoda gelecek. Evet, ilk çizimimizden başlayalım. Yabancılarda hep şey gördüm. Mesela bir kağıt yapıştırıyorlar. Renkli ya da renksiz bir şey. Sonra onun üstünden böyle karakter çiziyorlar. Yani farklı bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Mesela sketchbook'ların arkalarını da değerlendiriyorlar. Kalem denemek için bir kağıda böyle bir şey denedim. Şunları denedim. Sonra dedim ki boş durmasın, üstüne bir şey daha çizeyim. Erkek bir karakter çizdim ve buraya yapıştırdım. Farklı kağıtlara çizip de yapıştırabilirsiniz. Mesela bu alanı kadar. Bir yerde çizdim ve sketchbook'uma yapıştırdım. Yine farklı şekilde postitlerim vardı. 3 tane. Birleştirdim, böyle bir şey oldum. Ve basit bir şey çizdim ama güzel oldu. Sevimli bir hayalet çizdim. 3 farklı yine postit kullandım ve ona bir çizim ama çizim pek güzel olmadı. Yani göz kısmı pek istediğim gibi olmadı. Bir siyah kağıt buldum. Kesip böyle yapıştırdım. Gayet harika bir fikir. Beyaz kısımlara siyah kalemle, işte siyah kısmına da beyaz kalemle bir karakter çizdim. Yine böyle farklı bir kağıdı yırttım. Böyle yapıştırdım ve üstüne bir karakter çizdim. Yine harika olmuş. Burada guaj boyayla boyadım sketchbook'u. Sonra farklı bir kağıda karakter çizip onu kesip böyle kalın kesip yapıştırdım. Hani stickermış gibi. Burada 3 farklı kağıt kullandım. Noktalı, çizgili ve kareli. Ona da karakter çizdim yine ama pek istediğim gibi olmadı. Burada yine farklı kağıtlar denedim. Yırttım. Yırtarak çizgili bir kağıtta denedim karakter çizmeyi.
Mesela burada şey kullandım. Ebru'da kullanılan bir kağıt vardı. Arkadaşım attı, kullanmadı onu. Ben de aldım ve üstüne böyle profesyonel yağlı boyayla, yağlı pastel boyayla bir şeyler çizmeye çalıştım. Deniz anası. Şey görüyordum ben hep Reels'lerde. Kızlar ya sevgililerine ya da kendilerine böyle ruj sürüp tişörtte ya da kağıtta resim çiziyorlardı. Ben de dedim ki neden olmasın. Yani gloss aldım. Gloss'la dudağıma sürerek buraya şekil çıkarttım. Bunun üstüne bir karakter çizdim. Bunları boyamadım. Dokunmadım ama bence gayet hoş olmuş. Saçını da boyamadım. Bence gerek yok saçını boyamaya. Kırtasiyede şey gördüm. Çocuklar için damgalar gördüm. Dedim ki neden olmasın? Hani arka planı kullanırsın damgaları. Üstüne de çizersin. İşte idare eder bu da. Mesela bunu çok sevdim. Bunu hiç ellemedim dedim. Sayfa böyle düz kalsın. Buraya yine bir karakter çizdim. Ya bazı hatalarım oluyor. Oran orantı karakter tasarımlarını çalışmam lazım. Fazla fazla gereksiz uzatmışım burayı. Mesela burada da yağlı pastel boya. Arkaya damgaları yaptım. Sonra yağlı pastel boyayla da böyle bir resim çizdim. O az önceki boş bıraktığım sayfayı buraya yaptım ama çizim karakter istediğim gibi olmadı. Saçı fazla, yani hatalar bayağı var. Saçı fazla uzun oldu. Mesela başka ne var? En sevdiğim çalışmam bu oldu bu arada. Yabancılarda falan görüyordum. Hani ilk önce süslü bantla böyle bir çerçeve çizdim. Sonra resmi çizdim. Resmi boyadım. Liner kalemle üzerine geçtim. Sonra stickerları yapıştırdım. Bence gayet güzel oldu. Buralara falan sticker yapıştırmam bayağı iyi oldu. Ve güzel fikir ama ben pek yaptığımı düşünmüyorum. Güzel bir fikir. Çift sayfa kullanılarak bir çizim yaptım. Yani pencere gibi. Buraya şeffaf post-it ya da poşet gibi bir şey de konulabilir. Onun üzerine çizilebilir. Buralara desen çizilebilir. Ben böyle boyadım düz. Böyle de karakter tasarladım, yani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala destek olup takip etmeyi unutmayın.